Bu dişi sarı prenses.
Babacım, mikro ne demek Türkçe'de?
Erkek sarı prenses bütün balıkları uzaklaştırıyor.
Babacım, babacım.
Dişi sarı prenses erkek sarı prensesin beneklerine doğru hamle yapıyor. Daha sonra dişi erkeğin beneklerine hamle yaptıktan sonra dişi yumurtalarını bırakıyor. Erkek titreme hareketi yaparak beneğine dişinin dikkatini çekmesini sağlıyor. Yumurtalar az önce düştü. Dişi aldı ağzına. Bu şekilde ağza aldıktan sonra ağzında 21 gün bekletiyor. Bu büyüklükte, yani yaklaşık 8-10 santimlik erişkin bir sarı prenses ağzında yaklaşık 40-50 tane sarı prenses yumurtası alabiliyor. Bunları 21 gün ağzında tuttuktan sonra içerisinden canlı küçücük sarı prensesler çıkıyor. Bunları 1-2 gün, 1 ila 2 gün anne sarı prensesi ayrı bir akvaryumda tutarak doğumdan sonra beraber tutmak gerekiyor. <clears throat> Daha sonra küçük yeni doğmuş sarı prensesleri Artemia, hazır kurutulmuş Artemia tozlarıyla büyütülürse çok daha verimli oluyor. Aynı zamanda küçük yavru akvaryumunda akım yaratacak filtreleri kullanmamak gerekiyor.
Eşimle.
Pipo filtre dediğimiz yavru büyütmek için ideal olan filtrelerden kullanmanız gerekir. Erkek sarı prenseslerin burada görüldüğü gibi üst yüzgeçleri tamamen siyah, alt ön yüzgeçlerinde siyah ve alt arka yüzgeçlerinde de siyah çizgileri oluyor. Burada görüldüğü gibi. Erkek sürekli çevredeki balıkları kovalıyor.
Ve vatos var.
Burada gördüğümüz erkek sarı prenses etraftakileri uzaklaştırıyor. Dişi sarı prenses erkeğin gelmesini bekliyor. Az önce iki defa 2-3 tane turuncu yaklaşık 2 ila 3 milimetre büyüklüğünde yumurtayı ağzına aldı. Bu erkek sarı prenses diğerlerinden uzaklaştırıyor. Şu anda bu akvaryumda bir erkek sarı prenses ile 5 tane dişi sarı prenses var.
Yunus balıklarıyla aynı ortamda yetiştirilebiliyor. Şu an akvaryumumda bir tane büyük erkek yunus balığı ile 3 tane dişi yunus mevcut. Erkek sarı prenses bu şekilde titreme hareketi yapıyor. Dişi sarı prenses de yavrularını bırakıyor, yumurtalarını bırakıyor. O yumurtaları dişi sarı prenses hemen topluyor. Şimdi az sonra tekrar göreceğiz. Şu anda yumurta yok. Bekliyoruz. Çevrede ani hareket yapmamak gerekiyor. Korkup ürkmemeleri için. Şimdi erkek bu şekilde titremeyi yapıyor. Yan yatıyor. Bunlara uygun çiftleşme ortamı sağlayabilmesi amacıyla bir 20-25 santimlik bir boş bir alan bırakmak gerekiyor. Hatta mümkünse benim de yaptığım gibi bir gemi şeyini akvaryumun kenarında çevreliyorum. Ve bu alanı diğer alandan ayırmak en doğru olan yöntem. <clears throat> Şu an benim çektiğimi de fark etmiş olsalar gerek ki çiftleşme biraz ara ara kesintiye uğruyor. Erkek dişi çiftleşeceği bölgeye geliyor. Küçük turuncumsu bir yumurta çıkacak. Şu an dişi noktaya, beneğine doğru hareket etti. Dişilerde genelde benek bulunmaz. Erkeklerde 2 ila 3 tane benek bulunur. Aynı zamanda dişilerin çene altında bir sarkma görülecek. Erkekte ise burada görüldüğü gibi çene altında bir sarkma yok. Burada dişi prenseste görüldüğü gibi çenesinin altında bir sarkma var. Bunları sürekli ağzında tutacak. Daha yakından çekmek istiyorum ama tam çıkmıyor. Şimdi yumurta çıkarsa alacak. Bu şekilde titreme hareketi var erkeğin. Dişi oradan spermleri alıyor ağzına. Daha sonra kendi yumurtalarını bırakacak. Tekrar görmek istersek biraz beklememiz gerekecek. Evet, şimdi yumurtayı bırakma zamanı geldi aslında. Yeterince spermi ağzına aldı. Şimdi yumurtayı bırakacak. Yumurta turuncu renkte ama düşmedi henüz. Az sonra o da düşecek. Düşer düşmez de sarı prenses yumurtaları toplayacak.
Baba, bana nereye göndereceksin?
Sarı prensesleri ideal çiftleşme ve yaşatabilmek için suyun sert olması, ağzına aldı az önce görüldüğü gibi. Uygun ortam yapabilmek için suyun sert olması gerekiyor. O yüzden mango ağacı gibi suyu yumuşatacak şeylerden uzak durmak gerekiyor. Çiftleşme döneminde erkek sarı prenseslerin burun kısımlarında bir siyahlaşma olur. Burada da görüldüğü gibi. Az önce yumurta dökmüştü. Şimdi tekrar izleyeceğiz. Yeterince spermi ağzına aldıktan sonra yumurtasını döküp yumurtayı alacak. Zaten sarı prenseslerde çiftleşme öncesinde çiftleşmeye uygun olan sarı prensesin ön yüzgeçleri ile arka yüzgeçleri arasındaki olan bölgede bir şişkinlik gözükür. Bunu gördüğünüz zaman çiftleşmeye hazır olduğunu gösterir.
Bu bitsin artık.
Son bir defa daha çekelim. Ondan sonra çekmeyi bırakalım. Son bir defa daha yumurtaları görebilirsek. Bu dişi prenses. Bu dişi prenses yaklaşık 1 yaşında. Erkek prenses ise 1 yaş 3 ay gibi o civarda.
Öyle bir şey yok. Baba, bunu bir yere mi göndereceksin?
Erkek sarı prensesler zaten kendisini belli eder. Diğer başka akvaryumda başka erkek prenses olduğu zaman onlarla yuvarlak daire çizerek kavga ediyorlar. Her biri 20-25 santimlik bir yerde bölgesel paylaşım yapmaktadır. O yüzden iki erkek prensesiniz varsa her ikisine de akvaryumun her iki ucunda yaklaşık 20-25 santimlik bir boş bölge göstermeniz lazım. Şimdi yumurta düşecek. Düşmedi. Titremeyi görmektesiniz. Şimdi yumurta düşerse bunu daha net bir şekilde, evet, yumurtayı çekti ve ağzına aldı görüldüğü üzere.
Bu dişi sarı prenses.
Babacım, mikro ne demek Türkçe'de?
Erkek sarı prenses bütün balıkları uzaklaştırıyor.
Babacım, babacım.
Dişi sarı prenses erkek sarı prensesin beneklerine doğru hamle yapıyor. Daha sonra dişi erkeğin beneklerine hamle yaptıktan sonra dişi yumurtalarını bırakıyor. Erkek titreme hareketi yaparak beneğine dişinin dikkatini çekmesini sağlıyor. Yumurtalar az önce düştü. Dişi aldı ağzına. Bu şekilde ağza aldıktan sonra ağzında 21 gün bekletiyor. Bu büyüklükte, yani yaklaşık 8-10 santimlik erişkin bir sarı prenses ağzında yaklaşık 40-50 tane sarı prenses yumurtası alabiliyor. Bunları 21 gün ağzında tuttuktan sonra içerisinden canlı küçücük sarı prensesler çıkıyor. Bunları 1-2 gün, 1 ila 2 gün anne sarı prensesi ayrı bir akvaryumda tutarak doğumdan sonra beraber tutmak gerekiyor. <clears throat> Daha sonra küçük yeni doğmuş sarı prensesleri Artemia, hazır kurutulmuş Artemia tozlarıyla büyütülürse çok daha verimli oluyor. Aynı zamanda küçük yavru akvaryumunda akım yaratacak filtreleri kullanmamak gerekiyor.
Eşinle.
Pipo filtre dediğimiz yavru büyütmek için ideal olan filtrelerden kullanmanız gerekir. Erkek sarı prenseslerin burada görüldüğü gibi üst yüzgeçleri tamamen siyah, alt ön yüzgeçlerinde siyah ve alt arka yüzgeçlerinde de siyah çizgileri oluyor. Burada görüldüğü gibi. Erkek sürekli çevredeki balıkları kovalıyor.
Ve vatos var.
Burada gördüğümüz erkek sarı prenses etraftakileri uzaklaştırıyor. Dişi sarı prenses erkeğin gelmesini bekliyor. Az önce iki defa 2-3 tane turuncu yaklaşık 2 ila 3 milimetre büyüklüğünde yumurtayı ağzına aldı. Bu erkek sarı prenses diğerlerinden uzaklaştırıyor. Şu anda bu akvaryumda bir erkek sarı prenses ile 5 tane dişi sarı prenses var.
Yunus balıklarıyla aynı ortamda yetiştirilebiliyor. Şu an akvaryumumda bir tane büyük erkek yunus balığı ile 3 tane dişi yunus mevcut. Erkek sarı prenses bu şekilde titreme hareketi yapıyor. Dişi sarı prenses de yavrularını bırakıyor, yumurtalarını bırakıyor. O yumurtaları dişi sarı prenses hemen topluyor. Şimdi az sonra tekrar göreceğiz. Şu anda yumurta yok. Bekliyoruz. Çevrede ani hareket yapmamak gerekiyor. Korkup ürkmemeleri için. Şimdi erkek bu şekilde titremeyi yapıyor, yan yatıyor. Bunlara uygun çiftleşme ortamı sağlayabilmesi amacıyla bir 20-25 santimlik bir boş bir alan bırakmak gerekiyor. Hatta mümkünse benim de yaptığım gibi bir gemi şeyini akvaryumun kenarında çevreliyorum. Ve bu alanı diğer alandan ayırmak en doğru olan yöntem. <clears throat> Şu an benim çektiğimi de fark etmiş olsalar gerek ki çiftleşme biraz ara ara kesintiye uğruyor. Erkek dişiyi çiftleşeceği bölgeye geliyor. Küçük turuncumsu bir yumurta çıkacak. Şu an dişi noktaya, beneğine doğru hareket etti. Dişilerde genelde benek bulunmaz. Erkeklerde 2 ila 3 tane benek bulunur. Aynı zamanda dişilerin çene altında bir sarkma görülecek. Erkekte ise burada görüldüğü gibi çene altında bir sarkma yok. Burada dişi prenseste görüldüğü gibi çenesinin altında bir sarkma var. Bunları sürekli ağzında tutacak. Daha yakından çekmek istiyorum ama tam çıkmıyor. Şimdi yumurta çıkarsa alacak. Bu şekilde titreme hareketi var erkeğin. Dişi oradan spermleri alıyor ağzına. Daha sonra kendi yumurtalarını bırakacak. Tekrar görmek istersek biraz beklememiz gerekecek. Evet, şimdi yumurtayı bırakma zamanı geldi aslında. Yeterince spermi ağzına aldı. Şimdi yumurtayı bırakacak. Yumurta turuncu renkte ama düşmedi henüz. Az sonra o da düşecek. Düşer düşmez de sarı prenses yumurtaları toplayacak.
Baba, bunu nereye göndereceksin?
Sarı prensesleri ideal çiftleşme ve yaşatabilmek için suyun sert olması, ağzına aldı az önce görüldüğü gibi. Uygun ortam yapabilmek için suyun sert olması gerekiyor. O yüzden mango ağacı gibi suyu yumuşatacak şeylerden uzak durmak gerekiyor. Çiftleşme döneminde erkek sarı prenseslerin burun kısımlarında bir siyahlaşma olur. Burada da görüldüğü gibi. Az önce yumurta dökmüştü. Şimdi tekrar izleyeceğiz. Yeterince spermi ağzına aldıktan sonra yumurtasını döküp yumurtayı alacak. Zaten sarı prenseslerde çiftleşme öncesinde çiftleşmeye uygun olan sarı prensesin ön yüzgeçleri ile arka yüzgeçleri arasındaki olan bölgede bir şişkinlik gözükür. Bunu gördüğünüz zaman çiftleşmeye hazır olduğunu gösterir.
Bu bitsin artık.
Son bir defa daha çekelim. Ondan sonra çekmeyi bırakalım. Son bir defa daha yumurtaları görebilirsek. Bu dişi prenses. Bu dişi prenses yaklaşık 1 yaşında. Erkek prenses ise 1 yaş 3 ay gibi o civarda.
Öyle bir şey yok. Baba, bunu bir yere mi göndereceksin?
Erkek sarı prensesler zaten kendisini belli eder. Diğer başka akvaryumda başka erkek prenses olduğu zaman onlarla yuvarlak daire çizerek kavga ediyorlar. Her biri 20-25 santimlik bir yerde bölgesel paylaşım yapmaktadır. O yüzden iki erkek prensesiniz varsa her ikisine de akvaryum her iki ucunda yaklaşık 20-25 santimlik bir boş bölge göstermeniz lazım. Şimdi yumurta düşecek. Düşmedi. Titremeyi görmektesiniz. Şimdi yumurta düşerse bunu daha net bir şekilde, evet, yumurtayı çekti ve ağzına aldı görüldüğü üzere.